Arkadaşlar merhaba. Güvenlik Sistem ve Cihazları dersimizin son bölümü olan sekizinci bölüm. Bilgisayar ve Bilişim Güvenliği bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bu son bölümümüz artık. Bölüm içeriğini inceleyecek olursak bilgisayar ve bilişim suçları, bilişim saldırıları, bilişim güvenliği tedbirleri, bilgi ve belge güvenliği yapılanmasından bahsedeceğiz arkadaşlar bu bölümde. Bilişim sistemi, bilgi ve verinin bilgisayar desteğiyle yönetilmesi demektir. Bilişim sistemleri hayatın her alanında olduğu gibi güvenlik sistemleri alanında da kullanılmaktadır. Bilgisayarlar hayatımızın her alanında kullanılmasından dolayı güvenlik sistemlerinde bir parçası olmuşlardır. Bilgisayarlar herhangi bir güvenlik sistemi için basit bir ekran görevi göreceği gibi bir bankada güvenliği sağlayan sunucu olarak da kullanılabilir. Bilgisayar ve bilişim güvenliği sistemlerinde üç ana bileşenden bahsedilebilir. Bu temel bileşenler donanım, yazılım ve insandır. İnternetin yaygınlaşmasıyla bu bileşenlere ağlar yani internet veya intranet eklenmiştir. Teknolojik değişimlerin son derece hızlı olduğu bir devirde yaşamaktayız. Geçen yüzyılın başlarından itibaren artan teknolojik gelişmeler bu yüzyılda daha hızlı bir şekilde gelişme göstermiştir. yirmi birinci yüzyılda yaşamı en fazla etkileyen faktörlerden biri teknoloji haline gelmiştir. Teknolojinin ve bu teknolojinin kullanımının artmasına paralel olarak bilişim sistemlerine yönelik işlenen suçlar da artmaktadır. Teknolojinin gelişmesiyle ortaya çıkan suç türlerinden birisi siber suçtur. Sibernetik kökenden, kökeninden gelen ve İngilizce karşılığı cyber olan siber sözcüğü bilgisayar ağlarına ait olan anlamındadır. Yani siber sanal olanı ifade eder. Siber suç bir bilişim sisteminin güvenliğini veya kullanıcısını hedef alan ve bilişim sistemi kullanılarak işlenen suçlardır. Siber suçu diğer suçlardan ayıran özelliği bir bilişim sistemi olmadan işlenememesidir. Bu suç türü bilgisayar ve internete özgü suçlar olarak da adlandırılabilir. Avrupa Ekonomik Topluluğu bin dokuz yüz seksen üçte bilişim suçları konusunda şu tanımlamayı yapmış ve günümüzde birçok ülke bu tanımlamayı esas almıştır. Bilişim suçu, bilgileri otomatik olarak işleme tabi tutan veya verilerin nakline yarayan bir sisteme karşı veya sistem ile gayri kanuni, ahlak dışı ve yetkisiz gerçekleştirilen her türlü davranıştır. Siber suçlar, bilişim alanında siber tehdidin nedeni bilgisayar korsanı yani hacker diyebileceğimiz olarak hacker olarak adlandırılan kişilerdir. Bilgisayar korsanı şahsi bilgisayarlara veya çeşitli kurum ve kuruluşlara ait bilgisayarlara ve ağlara izinsiz olarak giriş yapan kimselerdir. Kişisel ilgi, intikam, eğlence veya şöhret gibi farklı sebeplerle motive olabilmektedir hackerlar. Artan teknolojiyle beraber bilgisayar korsanlarının türleri de değişmektedir. Bunlardan bazıları beyaz şapkalı bilgisayar korsanları, kötü amaçlı bilgisayar korsanlarına karşı sistemin koruyucusu gibi davranırlar. Amaçları veriyi güvende tutmak ve her türlü çatlağı doldurmaktır beyaz şapkalılar.
Siyah şapkalı bilgisayar korsanları yasa dışı bir işlemden kişisel çıkar elde etmek isteyen kötü niyetli kişilerdir. Sistem erişim yetkisi yetkisini çalarlar, kişisel bilgileri kopyalarlar veya sistemleri kırarlar. Gri şapkalı bilgisayar korsanları, bunlar beyaz şapka ve siyah şapka korsanları arasındadır. Yeni başlayanlara yönelik bir bilgisayar korsanı olarak adlandırılabilirler. Hem iyi hem de kötü niyetleri olabilir. Ancak çoğunlukla bu hackerlar eğlenmek veya kendilerini test etmek için hareket ederler. Yazılım korsanı, yazılım korsanları bilgisayar programlarının kopya korumalarını kırarak bu programları izinsiz olarak dağıtımına olanak sağlayıp para kazanırlar. Piyasaya korsan oyun ve program C D'lerini yazılım korsanları çıkarır. Phreaker, telefon ağları üzerinden çalışan telefon sistemlerini hackleyerek bedava görüşme yapmayan kişiler, yapmaya çalışan kişilerdir. Script Kid, Script Kid'ler hackerlığa özenen kişilerdir. Tam anlamıyla hacker değildirler. Script Kid'lerin genellikle kişilerin e-posta veya alanında mesajlaşma, anında mesajlaşma şifrelerini çalar bu kişiler. Lamer, ne yaptığını tam olarak da farkında olmayan, bilgisayar korsanlığı yapabilmek için yeterince bilgisi olmayan kişilerdir. Yani acemi kişilerdir Lamer. Bilgisayar korsanlara bilişim sistemine zarar vermek için değişik yollar deneyerek sistemlere saldırı yapan kişilerdir. Bu kişileri özelliklerine göre şu şekilde gruplandırabiliriz. Amatörler, bunlar genelde saldırıları eğlence için yapan kişilerdir. Sisteme zarar vermek amacı gütmeyen bu saldırganların tek amacı sistemdeki açıkları tespit ederek bu açıklıklardan faydalanmaktır. Bu gruba giren kötü niyetli kişiler genellikle reşit olmayan veya henüz reşit olmuş kişilerdir. Sistemlerdeki açıklıklardan faydalanarak arkadaş grupları arasında eğlenmek isterler. Çoğu zaman yaptıkları saldırıların nasıl sonuçlar doğuracağını bilmezler. Tüm zamanların en ünlü on siber suçluları arasında yer alan Jonathan James on altı yaşında tutuklanmıştır. Kırıcılar yani hacker, bilişim sistemine girmeye çalışan kişilerdir. Amaçları sisteme zarar verip değerli bilgi ve belge elde etmektir. Amatörlere göre daha bilinçli hareket ederler. Belli bir amaç doğrultusunda saldırılarını gerçekleştirirler. Bu kişiler saldırıların nasıl sonuçlar doğuracağını bilir ve ona göre hareket ederler. Çoğu zaman amaçları para elde etmek olsa da daha çok şifre kırmayı başardıklarını ve bir bilişim sistemine saldırı gerçekleştirebildiklerini görmek isterler. Kariyer suçluları, amatör ve hackerlardan farklı olarak kariyer suçluları belli bir hedefe odaklanmış kötü niyetli kişilerdir. Amaçları ne eğlence ne para ne de paradır. Asıl amaçları idealleri doğrultusunda terör ortamı oluşturmak, kargaşa yaratmak, siyasi kriz ve benzeri ciddi sonuçlar doğuracak ortamlar oluşturmaktır. Belli bir siyasi terör veya dini örgütlere üye, üyedirler. Örgüt hedefleri doğrultusunda hareket ederler. Yaptıkları saldırıları, saldırılar çok önemli sonuçlar doğurabilir.
Kırıcılar dediğimiz gibi kariyer suçlularına ve kırıcıları şey yaptık, inceledik. Siber suçlulara devam etmek gerekirse siber suçlular genellikle derin web yani deep web olarak adlandırılan özel internet ağlarından yararlanırlar. Derin web internetin çıktığı ilk tarihlerden itibaren arama motorlarının endeksleyemediği verilerin bulunduğu bilgileri içeren binlerce linkten oluşan bir sistemdir. İnternet siteleri çeşitli nedenlerden görüntülenmemek isteyebilir. Örneğin kütüphane arşivleri, kamu ve özel şirket bilgileri gibi genellikle herkes tarafından görülmesi istenmeyen veya indekslenmeleri zor olan içerik taşıdıkları için arama motorlarında görünmek, görüntülenmek istemezler. Arama linki verilmeyen veya arama motorları tarafından bulunamayan bütün siteler derin ağ, sitelere derin ağdan ulaşılabilir. Bilişim saldırıları. Bilişim sistemlerine karşı gerçekleştirilebilecek saldırılar işletmenin zafiyetleri sonucunda meydana gelir. İşletme zafiyetlerini tespit eden kişiler çeşitli araçlar kullanarak bu zafiyetleri kullanır ve sisteme sızabilir. Bilişim sistemlerine karşı gerçekleştirilebilecek saldırılar değişik parametrelere göre sınıflandırılıp açıklanabilir. Tehditleri genel özelliklerine göre dört grup, ana gruba ayırabiliriz. Ele geçirme. Kötü niyetli kişilerin veya yetkisiz kişilerin erişim yetkisi hakkı olmadıkları her türlü bilgi, belge ve varlığı değişik yöntemler kullanarak elde etmeleridir. WikiLeaks kaynaklarının gizliliğini koruyarak hükümetlerin ve diğer organizasyonun hassas belgelerini yayınlayan İsveç merkezli bir uluslararası organizasyondur. iki bin altı yılında kurulan WikiLeaks'in bünyesinde Amerikalı, Avrupalı, Tayvanlı, Avustralyalı, Güney Afrikalı gazeteciler, Çinli muhalifler, matematikçiler, teknoloji alanında uzman sekiz yüz civarında kişi gönüllü olarak çalışmaktadır. Amacı devletlerin ve büyük kurumların gizli belgelerini kamuoyu ile paylaşmaktır. Lideri Julian Assange, Pentagon tarafından Amerikan ordusuna tehdit olarak değerlendirilmiştir. Sekteye uğratma, kötü niyetli kişiler bilişim sistemine ait herhangi bir parçayı sekteye uğratırlar. Ele geçirme saldırılarında belgelerin kopyası yapılır ve haberleşme dinlenir. Sekteye uğratma saldırılarında ise belgelerin aslı çalınır veya haberleşme kesilir. Belge veya mesajın karşı tarafa ulaşması engellenir. Değişiklik, herhangi bir değerli varlığın içeriğinin değiştirilmesidir. Elekt- örneğin elektronik posta yoluyla haberleşen iki kişi arasındaki mesajın içeriğinin değiştirilerek karşı tarafa gönderilmesi bu tür bir saldırıdır. Özellikle yazılım parçalarında içeriğin değiştirilmesi için yapılan saldırılar bu gruba dahildir. Fabrikasyon, sahte nesnelerin yapılmasıdır. Güvenlik odalarına girerken yetkili kişilerin kimlik doğrulama için kullandıkları kimlik kartlarının sahtelerinin yapılması bu tür saldırıdır. Bunun yanında sahte internet sitelerine yönlendirerek şifre bilgilerinin çalınması da olabilmektedir. Donanım saldırıları, bilgisayar donanımı bir bilgisayarı oluşturan fiziksel parçaların genel adıdır. Bilişim sistemlerinde donanım olarak adlandırdığımız parçalar bilgisayar kasası, ekran, klavye, fare, ağ kablo olarak bilgisayar kasası içerisindeki anakart, işlemci, hafıza ve buna benzer somut nesnelerdir.
Donanımlar iç ve dış donanımlar olmak üzere ikiye ayrılırlar. Dış donanım yani harici donanım, bağımsız kasa, kutu veya kılıf içinde bulunan bilgisayar kasası içinde yer almayan donanımlardır. İç donanım, dahili donanım yani bir donanım parçası başka bir donanım parçası içine yerleştiriliyorsa dahili donanım olarak adlandırılır. Başka bir deyişle kasa içinde bulunan donanımlar dahili donanım olarak adlandırılır. Buna örnek olarak kamera, U S B girişi, Bluetooth, kızılötesi tarayıcı, yazıcı ve benzeri örnekler verilebilir. Donanım fiziksel veya somut parçalardan oluşur. Bu nedenle hem güvenlik görevlileri hem de kötü niyetli kişiler sisteme bağlı olan donanım parçalarını kolaylıkla görebilir. Donanıma karşı yapılabilecek saldırılar şu şekilde sıralanabilir. Yeni parça eklenebilir veya parça çıkarılabilir. Donanım parçaları üzerine işlevlerini engelleyecek şekilde değişik sıvılar dökülebilir. Ağ kabloları kesilebilir. Donanım bileşenleri çalınabilir. Elle veya değişik kesici aletlerle donanımlara zarar verilebilir. Elektronik bilgi ve belgelerin saklandığı cihazlara yani sabit diskler, harici sabit diskler, flash bellekler, C D'ler, D V D'ler gibi donanımlara zarar verilebilir. Yazılım ve ağ saldırıları. Yazılım çeşitli görevler yapma amaçlı tasarlanmış elektronik aygıtların birbirleriyle haberleşmesi, haberleşebilmesini ve uyumunu sağlamak amaçlı makine komutlarıdır. Bilgisayar sistemlerinde yazılımlar iki ana gruptan oluşur. Bunlar sistem yazılımları ve uygulama yazılımlarıdır. Sistem yazılımlarına örnek Microsoft Windows işletim sistemidir. Uygulama yazılımlarına örnek ise Microsoft Word veya Office programıdır. Bunlar kelime işlemci, işlem tabloları, elektronik posta yazılımları ve buna benzer programlardır. Uygulama yazılımları. Yazılımlara karşı yapılabilecek saldırılar şunlardır. Yazılımlar başka bir yazılımla yer değiştirilebilir. Yazılımların içeriği değiştirilebilir. Yazılımlar tamamen yok edilebilir. Yazılımlar olması gereken yerden başka yerlere yüklenebilir. Yazılımlar çalınabilir. Başkalarına ait olan yazılımlar izinsiz kopyalanabilir. Yazılımlara karşı yapılan çoğu saldırı fark edilemeyecek şey değişikliklere yol açar. Görünüşte yazılım normal olarak çalışıyor görünür. Fakat ön tarafta normal çalışıyor görünen program arka tarafta başka amaç için çalışıyor olabilir. Donanıma karşı yapılacak saldırılara göre yazılımlara karşı olan <clears throat> saldırıları tespit etmek daha zordur. Kontrol Alt Delete tuşlarına basın ve görev yöneticisine tıklayarak bilgisayarınızdaki arka planda çalışan programları görebilirsiniz bu şekilde. Görev yöneticisini atmış, açmış oluyorsunuz bu şekilde. Yazılımlara karşı yapılabilecek saldırılarda ana amaç yazılımların değiştirilmesidir. Kötü amaçlı yazılımların işlemleri amaçlarına yönelik olarak tarih, biyoloji gibi gündelik hayatta insanların kolayca anlamlandırabileceği kelimelerden seçilmiştir. Bu tür kötü amaçlı yazılımlardan en bilinenleri şunlardır. Virüsler, virüs yazılımlar kötü etkilerini bir bilgisayardan diğerine ulaştırırlar. Kendini çalıştırmalı ve kendini çoğaltmalı olarak iki gruba ayrılabilirler. Bunlar geliş kaynağı belli olmayan elektronik postalara, elektronik postalara eklenmiş dosyalardan bulaşabilir.
Yine güvenilirliğini bilmediğimiz internet sayfalarında değişik programları bilgisayarımıza yüklemeye çalışırken de bulaşabilir bu virüsler. Solucanlar, solucanlar daha karmaşık yapıya sahip olan zararlı yazılımlardır. Genellikle e-posta ile gönderilen ekler, çeşitli web siteleri ve ağ üzerinde paylaşılan dosyaları kullanarak yayılırlar. Truva atları, bu tür kötü amaçlı yazılımlar görünüşte normal bir iş yapıyor görünümde olmasına rağmen sak-, görünümde ama saklanarak arka planda başka işler yaparlar bu Truva atları. Rootkit yani kötü kullanıcı takımı çalışan süreçleri, dosyaları veya sistem bilgilerini işletim sisteminden gizlemek suretiyle varlığını gizlice sürdüren bir program, program grubudur. Amacı yayılmak değil, bulunduğu sistemde varlığını gizlemektir. Keylogger, klavye dinleme sistemi. Klavyede bir harfe dokunulduğunda casus yazılım dinler ve klavye harflerini kaydeder. Kullanıcı bankacılık şifreleri, e-posta şifreleri ve yazışma içerikleri gibi önemli bilgilerin ele geçirilmesinde kullanılır bu. Truva atının hikayesini bu Truva atları kapsamında şey yapmak gerekirse, kısaca değinmek gerekirse, Ege bölgesinde bulunan Truva şehrinin kralı Priamus'un oğlu Paris, Sparta kralı Me- Menelaos'un eşi Helen'i kaçırmış. Bunu duyan Menelaos ordusunu toplamış ve Truva'ya doğru yola çıkmış. Bir savaş çıkacağını anlayan Truva şehri ise savunmaya hazırlanmış. O günden itibaren savaş başlamış ve uzun yıllar sürmüş. Ardından Akkalılar bir yöntem belirlemişlerdir. Oidipus tahtadan bir at yapmaya karar vermiş. Bu atı askerlerini doldurmuştur. Atı bir asker ile Truvalılara göndermiş ve savaş, savaş ganimeti olduğunu bildirerek almalarını istemiştir. Truvalılar savaşı yendiğini düşünerek atı almış ve kutlamalara başlamışlar. Geceye doğru alkol almaya da başlayan Truvalılar iyice kendilerinden geçmiş. Bunu anlayan Oidipus ve askerleri attan çıkmış ve sınırda bekleyen askerleri de içeri almışlardır. Ardından şehri talan ederek savaşta yöntemleri, savaştaki yöntemleri sayesinde galip gelmişlerdir. Truva atının kısaca hikayesi bu. Bunun şeyi de var arkadaşlar, filmi de var, Truva filmi. Ransomware, fidye yazılımı. Fidye yazılımları bulaştığı bilişim sistemleri üzerinde dosyalara erişim engelleyerek kullanıcılardan fidye talep eden zararlı yazılımlardır. Spyware, casus yazılım. Casus yazılımlar kullanıcılara ait önemli bilgilerin ve kullanıcının yaptığı işlemlerin kullanıcının bilgisi olmadan toplanmasını ve bu bilgilerin kötü niyetli kişilere gönderilmesini sağlayan yazılım olarak tanımlanabilir. Spam yani istenmeyen e-posta, İnternet üzerinde aynı mesajın yüksek sayıdaki kopyasının bu tip bir mesajı alma talebinde bulunmamış kişilere zorlayıcı nitelikte gönderilmesidir. Spam çoğunlukla ticari reklam niteliğinde olup bu reklamlar sıklıkla güvenilmeyen ürünlerin yarı yasal servislerin duyurulması amacına yöneliktir. Herhangi bir bina, kurum veya şirketin güvenliğinin sağlanması için kullanılan bütün güvenlik mekanizmaları, yani ekranlar, güvenlik kameraları, X-ray cihazları, turnikeler ve buna benzer cihazlar, bu mekanizmaları kontrol eden bilgisayarlar ve diğer bilgisayarlar kablolu veya kablosuz olarak birbirine bağlanarak bir ağ oluşturur. Günümüzde bulut sistemler sayesinde işletmenin bilgi ve belgeleri bulut sistemlerinde tutulmaktadır.
Aslında buna bulut sistemi ve drive sürücü ağı diyoruz. Ağ sistemlerinde de saklanabiliyor arkadaşlar. İnsanlara yapılan saldırılar. Bilişim sistemlerinin en önemli bileşeni insandır. Donanım ve yazılımlar insan unsurunun karar vermesine yardımcı olması için vardır. Bu kapsamda iyi eğitilmiş insan gücü güvenliğin sağlanmasındaki en önemli etkendir. Etkenlerden biridir. Kurumların teknolojinin tek başına güvenlik problemini çözebileceğini düşünmesi, güvenlik probleminin ve güvenlik teknolojinin tam anlaşılmadığının göstergesidir. Sosyal mühendislik, internette insanların zafiyetlerinden faydalanarak çeşitli ikna ve kandırma yöntemleriyle istenilen bilgileri elde etmeye çalışmaktır. Kavramsal olarak. Bilişim, şimdi dediğimiz gibi bilişim sistemlerinin en önemli bileşeni insandır. Donanım ve yazılımlar insan unsurunun karar vermesine yardımcı olması için vardır. Fakat burada son dönemlerde gelişen yapay zeka var arkadaşlar. Yapay zeka sistemleri. Tabi bu konumuz kapsamı dışında. Burada insan unsuruna çok da ihtiyaç duyulmuyor. Yapay zeka kendi kendine öğrenebilen bir sistem. Devam edelim. Bu kapsamda iyi eğitilmiş insan gücü güvenliğin sağlanmasındaki en önemli etkenlerden biridir. Dediğimiz gibi sosyal mühendislik kavramına da değinmiştik arkadaşlar. Buradan devam etmek gerekirse, güvenlik görevlisinin değişik yöntemlerle ikna ederek kapıdan giriş yetkisi olmayan birisinin içeri girmesinin sağlanması da yine sosyal mühendisliğe örnek olarak verilebilir. Unutulmamalıdır ki kötü niyetli kişiler önemli kişileri veya kilit konumdaki çalışanları ikna etmek için her türlü yolu deneyebilirler. Sosyal mühendislikte güvenlik sistemleri açısından kötü niyetli kişilerin uyguladıkları yöntemlerden bazıları şunlardır. Taklit ve inandırma, yetkisiz fiziksel erişim, klavye ile yazı yazarken çevredeki birinin sizi gözlemlemesi, yardım masası aramalarının taklit edilmesi, kimsenin olmadığı açık odalar bulabilmek için koridorlarda dolaşma şeklinde. Dediğimiz gibi şeyleri saydık. Sosyal mühendislikte güvenlik sistemleri açısından kötü niyetli kişilerin uyguladıkları yöntemleri. Devam edelim. Bilişim güvenliği tedbirlerine bakalım. Bilişim güvenliği, bilişim aygıt ve yazılımların kullanımından doğabilecek riskleri ve tehlikeleri inceleyen bilişim teknolojisi dalıdır. Bilgi güvenliği yazılı, sözlü veya elektronik ortamdaki bilginin korunması ve doğru bilginin doğru zamanda doğru kişiye ulaştırılması ile ilgilenir. Hangi yöntem kullanılırsa kullansın yüzde yüz güvenli bir sistem elde etmek zordur. Bu anlamda güvenlik tedbirleri risk olasılıklarını azaltmak üzere faaliyetler içerir. Bu tedbirler en genel anlamıyla önleme, tespit ve kurtarma şeklinde ifade edilebilir. Önleme, önleme bilişim güvenliği tedbirleri en önemli parçasıdır. Önleme adımının temel amacı oluşabilecek siber saldırıların engellenmesidir. Önleme adımında yapılması gereken engelleme veya caydırma, saldırıyı zorlaştırma ve hedef saptırmadır. Bir saldırının gerçekleşmesini tamamen engellemek hemen hemen imkansızdır. Siber saldırıları tamamen engellemek çok zor olduğundan bu saldırının gerçekleştirilmesi zorlaştırmak veya caydırmak gerekmektedir. Alışveriş yapılabilen internet sitelerinde kullanıcılara güven vermek ve saldırganları caydırmak için alınan tedbirlerden bir bölümünün logoları korunur.
Önlemede saldırgan işletmeye saldırı düzenlemenin zor olduğunu veya kimliğin tespit edilip ifşa, ifşa edebile, edebilebileceğini düşünür. Tamamen engellenemiyorsa bu saldırıların gerçekleştirilmesi mümkün olduğunca zorlaştırılmalıdır. Bazı durumlarda saldırının zorlaştırılması da mümkün olmayabilir. Bazı durumda hedef saptırma yöntemi kullanılarak saldırıları asıl hedeften sahte hedeflere yönlendirmek gerekir. Firmaya ait çok gizli bilgilerin olduğu dosyalara olacak saldırılarda hedef saptırmak için kötü niyetli kişilerin dikkatini çekecek şekilde sahte dosyalar oluşturarak bu saldırganları bu dosyalara yönlendirmek mümkündür. Bu da yine hedef saptırma olarak kullanılacak bir yöntemdir. Tespit, bir saldırı olduğunda ikinci aşamada yapılması gereken bu saldırıların tespit edilmesidir. Tespit için gözlem yapılması gerekir. Tespitin yapılabilmesi için ağ tipolojisi olarak adlandırılan ağın tüm unsurlarını içeren liste ve haritalama olmalıdır. Ağ hareketleri Ağ hareketleri sürekli izlenmeli, log kayıtları gözden geçirilmeli, şüpheli durumlar ile ilgili sistem yöneticileri saldırı tespit sistemleri ile uyarılmalıdır. Kurtarma, saldırıları tespit ettikten sonra bu saldırıların sistemimize verdiği zararları belli, belirlemek gerekir ve ardından sistemi işler hale getirmek gereklidir. Bunun yanında saldırıyı gerçekleştiren kötü niyetli kişilerin tespit edilmesi ve gerekli hukuki sürecinde başlatılması gerekir. Şimdi donanıma yönelik tedbirlere de bakmak gerekirse, donanıma karşı yapılacak saldırılardan korunmak için kullanılan en yaygın kontrol mekanizması fiziksel korunmadır. Bu nedenle bilgisayar ve bilişim sisteminin donanımı güvenli bir alanda korunur. Bu alana giriş ve çıkışlar kontrollüdür. Güvenlik odası dediğimiz bu alan sürekli kilitli tutulmalı ve kapalı devre televizyon sistemleriyle izlenmeli. Bunlara ek olarak kişilerin kimliklerini doğrulamak için kullanılan her türlü cihazda donanım bu tedbirler arasında sayılabilir. Kapı giriş sistemleri, güvenlik kartları donanıma yönelik tedbirlerden sadece birkaç örneğidir. İnsanlara yönelik tedbirler, bilişim sistemleri güvenliği dediğimizde genel olarak bilgisayar güvenliğinden bahsediyoruz. Fakat güvenlik sistemlerine tehditlerin ve bu tehditlere alınan önlemlerdeki açıkların en önemli kaynağı insanlardır. Kötü niyetli yazılımları hazırlayanlar farklı motivasyonlarla hareket edebilmektedir. Yüksek güvenlikli yerlere kötü niyetli, niyetli yazılımların bulaşmasındaki en önemli etkenin budur. Bu kurumlarda çalışan insanların bilinçli veya bilinçsiz yapmış olduğu hataların olduğu tespit edilmiştir. Örneğin yüksek güvenlikli kurumlarda çalışan insanların sıkça gittiği kafe ve benzeri yerlerde ücretsiz dağıtılan düşürülmüş hisse uyandıran U S B belleklerin çalışanlarca alınıp kurumda kullanılması insanların oluşturduğu tehditlere örnek olarak verilebilir. Bu ve bu gibi tehdit unsurlarının önlenmesinde insan kaynağının eğitimi oldukça önemlidir. Kurum çalışanlara sistem güvenliği tehditleri ve tedbirlerine yönelik farkındalık eğitimleri düzenlenmeli ve bu eğitimler belirli aralıklarla tekrarlanmalıdır. Şimdi belge bilgi güvenliği hususunda çalışan kurumlara bakalım. Ülkemizde bilgi belge güvenliği Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezi tarafından sağlanmaktadır. USOM, ülkemizde siber güvenlik olaylarına müdahalede ulusal ve uluslararası koordinasyon sağlanması adına kurulmuş.
İnternet aktörleri, kolluk güçleri, uluslararası kuruluşlar, araştırma merkezleri ve özel sektör arasındaki iletişim ve koordinasyon USOM vasıtasıyla gerçekleştirilmektedir. USOM siber güvenlik olaylarına yönelik alarm, uyarı, duyuru faaliyetleri yapmakta, kritik sektörlere yönelik siber saldırıların önlenmesinde ulusal ve uluslararası koordinasyonu sağlamaktadır. Şimdi şey var arkadaşlar, konuyla ilişkilendirilmiş bir olay var, makale. İnternet yoluyla <clears throat> işlenen suçlardaki artıştan bahsetmiş. Maalesef internet teknolojilerinin kötüye kullanıldığı alanlar da var. Dolandırıcılık, çocuk istismarı, kumar gibi pek çok geleneksel suçta internet bir araç olarak kullanılıyor. Bu yönüyle internet yönetilmesi zor bir ortam. Geçen süreç içinde siber suçlar da profesyonelleşmiş. Geleneksel suçlar ve siber suçlar büyük oranda hızlanmış. Siber suçlar aynı zamanda küresel ekonomiyi de etkilemeye başladı. iki bin on dörtte Türkiye'de alışveriş yoğunluklu olmak üzere e-ticaret kanalıyla harcanan tutar on sekiz nokta dokuz milyar T L olmuş. iki bin on üçten iki bin on dörde artış yüzde otuz beş olmuş. G yirmi ülkelerinin internet ekonomisinin iki bin on altı yılında dört nokta iki trilyon Amerikan doları seviyesinde olacağı tahmin ediliyor. Sayısal ekonomi her geçen gün büyürken siber suçların dünya ekonomisine yıllık maliyetinin dört yüz kırk beş milyar do-, Amerikan dolar seviyelerinde <clears throat> olduğu tahmin ediliyor. Geçtiğimiz günlerde bir tek Türk hacker çevrimiçi bankacılık dolandırıcılığı suçundan üç yüz otuz dört yıl hüküm giydi. iki bin on üç yılında on bir arkadaşıyla pek çok bankanın internet bankacılık sistemlerini kopyalayarak müşterileri dolandırmış ve kredi kartı bilgilerini de ele geçirmişti bu kişi. Suç şebekeleri ve terör örgütleri interneti kendi amaçları doğrultusunda kullanabiliyor bu bağlamda. Diğer taraftan ülkeler siber savaşlar için siber ordular kuruyor. Siber savaşları bir ülkenin itilaf yaşadığı diğer bir ülkenin bilgisayar sistemlerine zarar vermek amacıyla yaptığı saldırılar olarak tanımlayabiliriz. Siber savaş gerçekleri, gerekçeleri politik itilaflar, siyasi krizler, ekonomik rekabet gibi unsurlara bağlı olabiliyor. Siber savaşlara karşı siber güvenliği sağlanabilmesi için vatandaşlardan kurumlara kadar hepimizin sorumlulukları düşüyor. iki bin on altı yılında ekonomik, Dünya Ekonomik Forumu siber saldırıları yüz kırk ekonomide iş dünyasındaki en büyük tehlikelerden biri ilan etmiş. Şimdi siber saldırı yöntemleri nelerdir? Bunlara bakalım bölümü toparlayarak sonuna yaklaşırken. Siber saldırı yöntemleri: zararlı yazılımlar, hizmet dışı bırakmak, yani D D O S saldırıları şu anda en, en etkili teknoloji silahlardan biriymiş bu. Siber casusluk, sosyal mühendislik, oltalama, A P T yani gelişmiş kalıcı tehditler, mobil ve sosyal medya aracılığıyla yapılan saldırılar, güvenlik zafiyetleri kullanılarak yapılan saldırılar, siber saldırılar örnek olarak verilebilir. Siber saldırılarda kullanılan araçlar bakımından yüzde yirmi beş ile zararlı yazılımlar ilk sırada, yüzde yirmi üç ile D DDoS atakları ikinci sırada yer alıyor. D DoS ataklarını yüzde on iki ile web tabanlı ataklar, yüzde on bir ile ortalama oltalama saldırıları izliyor.
Bir siber savaşta neler tehdit altında? Bir siber savaşta öncelikle savunma sistemleri, telekomünikasyon sistemleri, su ve enerji dağıtım şebekeleri, ulaşım sistemleri, finansal altyapılar, sağlık sistemleri, kamu kurumları ve vatandaş büyük tehdit altındadır. Evet arkadaşlar, Güvenlik Sistem ve Cihazları sekizinci bölüm ve son bölümüyle tamamlamış olduk bu dersi arkadaşlar. YouTube kanalında, Erkan Tosun YouTube kanalında arkadaşlar, bütün özel güvenliğe ait bütün dersler, güncel sınav soruları çözümleri, yetmiş üçüncü dönem sınav sorularından itibaren bütün sınav soruları çözümleri ve deneme sınavı paylaşımları yapıyorum arkadaşlar. Ayrıca özel güvenlik ve koruma programlarına ait alan dersleri de var. Anlatım şeklinde arkadaşlar, bölüm bölüm ve özel güvenlik sektörüne ait güncel paylaşımlar, yasa, yönetmelik, genelge, mevzuat bütün paylaşımlar yer alıyor arkadaşlar. Takip edebilirsiniz. Evet, dersimiz bu kadar. Teşekkürler.